Bazen kendimizi sürekli testlerden testlere koşarken bir yandan da çıkan sonuçların endişesiyle yaşarken buluyoruz, değil mi? Her yıl düzenli olarak doktora gidip bize söylenen her testi harfiyen yaptırmanın her zaman en doğru şey olduğuna inanıyoruz. Sanki her yeni test, her yeni sonuç bize daha fazla güvenlik ve huzur getirecekmiş gibi geliyor. Özellikle de yaşımız ilerledikçe ne olur ne olmaz diyerek kendimizi bu test maratonunun içinde buluyoruz. Ama peki size yetmiş yaşından sonra yaptırdığımız bazı tıbbi testlerin aslında sağlığımıza faydadan çok zarar verebileceğini söylesem ne düşünürdünüz? Hatta bazı testlerin gereksiz kaygıya, can sıkıcı yan etkilere ve bazen de aslında hiç ihtiyacımız olmayan tedavilere yol açabileceğini düşündünüz mü hiç? Bu durum bazen içinden çıkılması zor bir labirente dönüşebiliyor. Sürekli yeni bir bulgunun peşinden koşmak, gereksiz biyopsiler, ameliyatlar, ilaçlar, tüm bunlar yaşam kalitemizi düşürüp bize daha fazla acı ve endişe verebilir.
Peki bu kısır döngüden çıkış yolu var mı?
Bu videoda yetmiş yaşından sonra belki de hiç yaptırmamanız gereken, hatta yaptırmadığınızda çok daha iyi hissedebileceğiniz beş önemli tıbbi testi konuşacağız. Bu testlerin neden bazen faydadan çok zarar getirebileceğini, hangi durumlarda dikkatli olmanız gerektiğini ve doktorunuzla nasıl daha bilinçli bir iletişim kurabileceğinizi ele alacağız. Videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü sonunda sizi sağlığınızla ilgili algınızı tamamen değiştirebilecek, sizi şaşırtacak bir bilgi bekliyor olabilir. Hazırsanız bu önemli konulara dalalım ve sağlığımızla ilgili daha bilinçli kararlar almanın yollarını keşfedelim. Haydi ilk testimizle başlayalım. Bu konu özellikle beylerin çok yakından ilgilendiği bir şey. P S A testi. Belki birçoğunuz bunu rutin kontrollerinizde yaptırıyorsunuzdur. Hatta doktorunuz da size ısrarla öneriyor olabilir. P S A yani prostat spesifik antijen, prostat kanserini erken teşhis etmek için kullanılan bir kan testidir. Genç ve orta yaşlı erkekler için prostat kanseri taramasında önemli bir rol oynayabilir, evet. Ancak yetmiş yaşından sonra özellikle de aktif bir hastalığınız veya şikayetiniz yoksa bu testin faydaları tartışmalı hale gelmeye başlar. Neden mi? Prostat kanseri özellikle yaşlı erkeklerde çok yaygın görülen ancak çoğunlukla yavaş ilerleyen bir kanser türüdür. Öyle ki birçok erkek prostat kanseriyle yaşar ve bu kanser hayatları boyunca onlara hiçbir sorun çıkarmaz. Hatta başka bir nedenle vefat ettiklerinde yapılan otopsilerde tesadüfen bulunur. Yani birçok durumda kanser sizden hızlı değil, siz kanserden hızlısınızdır. Bu yavaş ilerleyen kanser türlerini P S A testiyle saptamak genellikle gereksiz bir endişe ve tetkik zincirini başlatır.
Yüksek bir P S A değeri mutlaka kanser olduğu anlamına gelmez. Prostat büyümesi, enfeksiyon gibi basit durumlar bile P S A seviyenizi yükseltebilir. Ancak yüksek bir değer görüldüğünde doktorlar genellikle biyopsi gibi daha invaziv, yani vücuda giriş yapılan bir işleme yönelirler. Prostat biyopsisi ağrılı olabilir, enfeksiyon riski taşır ve gereksiz yere strese neden olur. Diyelim ki biyopsi yapıldı ve bir kanser hücresi bulundu. İşte asıl mesele burada başlıyor. Bu kanserin agresif mi yoksa yavaş ilerleyen, hayatınızın sonuna kadar size zarar vermeyecek bir tür mü olduğunu kesin olarak bilmek her zaman kolay değildir. Çoğu zaman bu tür yavaş ilerleyen kanserler için aktif izlem denilen, yani kanseri tedavi etmeyip sadece düzenli takip etme yolu tercih edilir. Ama ne yazık ki teşhis konulduktan sonra birçok erkek kanser kelimesinin ağırlığı altında ezilerek gereksiz yere ameliyat veya radyasyon gibi radikal tedavi yöntemlerine yönelebiliyor. Prostat ameliyatının veya radyasyon tedavisinin çok ciddi yan etkileri olabilir. Örneğin idrar kaçırma, inkontinans ve cinsel işlev bozukluğu, empotans gibi sorunlar ameliyat sonrası sıkça görülen ve yaşam kalitesini derinden etkileyen durumlardır. Bu yan etkiler kişinin sosyal hayatını, özgüvenini ve genel mutluluğunu olumsuz etkileyebilir. yetmiş yaş üstü bir birey için hayat kalitesi genellikle hayat süresinden daha önemli hale gelir. Eğer bir kanser zaten size hayatınız boyunca bir sorun çıkarmayacaksa, sırf bir teste çıktığı için böylesine riskli ve yan etkileri olan bir tedaviye girmek ne kadar mantıklı? Elbette eğer şiddetli şikayetleriniz varsa, idrar yapmada zorlanma gibi belirtiler yaşıyorsanız, doktorunuzla konuşarak bu testi ve ileri tetkikleri değerlendirmeniz gerekebilir. Ama rutin bir tarama olarak sadece içiniz rahat etsin diye yaptırmak bazen gereksiz bir endişe ve yan etkiler sarmalının başlangıcı olabilir. Unutmayın, önemli olan uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmek ve bu yaşamı mümkün olduğunca az acı ve yan etkiyle geçirmektir. Şimdi de hanımlara yönelik bir konuya geçelim. Rutin mamografi. Meme kanserinin erken teşhisinde mamografinin ne kadar önemli olduğu sıkça vurgulanır. Genç ve orta yaşlı kadınlar için bu durum geçerli olabilir. Ancak yetmiş yaşından sonra rutin mamografinin faydaları da tıpkı P S A testi gibi sorgulanır hale geliyor. Neden mi? Birincisi, yaşlılıkta memede bulunan kitlelerin çoğu iyi huyludur, yani kanser değildir. Mamografi özellikle yaşlılıkta meme dokusundaki değişiklikler nedeniyle yanlış pozitif sonuç verme olasılığına sahiptir. Bu aslında bir kanser olmamasına rağmen testin şüpheli bir görüntü vermesi anlamına gelir.
Böyle bir durumda kadınlar büyük bir korku ve endişe yaşar. Ardından gereksiz yere ek testlere, ultrasonlara ve hatta biyopsilere yönlendirilirler. Biyopsi, invaziv bir işlem olup ağrı, morarma ve enfeksiyon riski taşıyabilir. Bu süreç sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal olarak da yıpratıcı olabilir. Sürekli bir ya kansersem korkusuyla yaşamak, yaşam kalitesini ciddi anlamda düşürür. İkincisi, yaşlılıkta meme kanserleri genellikle daha yavaş büyür ve metastaz yapma, vücuda yayılma olasılıkları daha düşüktür. Eğer yetmiş yaş ve üzerindeyseniz ve başka ciddi sağlık sorunlarınız varsa, yaşam beklentiniz sınırlıysa, yavaş ilerleyen bir meme kanseri teşhisi konulsa bile tedaviye bağlı riskler ve yan etkiler potansiyel faydaları aşabilir. Ameliyat, radyoterapi veya kemoterapi gibi agresif tedaviler yaşlı bir vücut için oldukça yıpratıcı olabilir. Bu tedaviler kalp sorunları, yorgunluk, bulantı, saç dökülmesi gibi yan etkilerin yanı sıra iyileşme sürecini de uzatabilir ve kişinin genel yaşam kalitesini düşürebilir. Birçok kadın bu tedavilerin yan etkileri yüzünden günlük aktivitelerini yapmakta zorlanır, sosyal hayattan uzaklaşır ve depresyona girebilir. Üçüncüsü, mamografi cihazından yayılan radyasyon her ne kadar düşük dozlu olsa da zamanla birikimli bir etkiye sahip olabilir. Yıllarca süren rutin mamografiler, küçük de olsa radyasyona maruz kalma riskini artırır. Elbette bu demek değildir ki hiçbir şikayetiniz yoksa bile memenizi kontrol etmeyin veya doktorunuza danışmayın. Tam tersine. Eğer memenizde bir yumru, şişlik, şekil değişikliği, akıntı veya ciltte kızarıklık gibi şüpheli bir belirti fark ederseniz, derhal doktorunuza başvurmalı ve gerekli tetkikleri yaptırmalısınız. Önemli olan belirtiler ortaya çıktığında harekete geçmektir. Belirti yokken rutin olarak kaygı yaratan testlere tabi olmak değil. yetmiş yaşından sonraki süreçte önemli olan yaşam kalitemizi korumak, endişelerden uzak durmak ve gereksiz müdahalelerden kaçınmaktır. Bu iki test, yetmiş yaş üstü bireyler için çoğu zaman düşündüğümüzden daha fazla endişe ve hatta fiziksel zarar yaratabiliyor. Peki sırada hangi testler var? Gelin onlara da bakalım. Çünkü bu testlerde benzer riskleri taşıyor ve hayatımızı daha karmaşık hale getirebiliyor. Şimdi de bağırsak sağlığımızla ilgili çokça konuştuğumuz bir konuya gelelim. Rutin kolonoskopi. Kolonoskopi, bağırsak kanserini erken teşhis etmek ve bağırsakta poliplerin varlığını kontrol etmek için altın standart olarak kabul edilen bir tarama yöntemidir. Belli bir yaştan sonra düzenli olarak yapılması önerilir. Ancak yetmiş yaşından sonra tıpkı diğer testlerde olduğu gibi bunun da faydaları ve riskleri dengesi değişmeye başlar. Neden mi? Öncelikle kolonoskopinin kendisi invaziv bir işlemdir ve bazı riskleri bulunur. Bağırsak delinmesi, Perforasyon, kanama, enfeksiyon gibi ciddi komplikasyonlar yaşanabilir. Bu riskler yaş ilerledikçe özellikle de kalpte veya akciğerlerde başka sağlık sorunları olan kişilerde artar. Anesteziye bağlı riskler de cabası. İkincisi, kolonoskopi öncesi yapılan bağırsak temizliği yaşlılar için oldukça zorlayıcı ve yıpratıcı olabilir. Uzun süreli açlık, kullanılan lavmanlar veya özel içecekler vücutta sıvı ve elektrolit dengesizliğine yol açabilir. Bu da düşkünlük, baş dönmesi ve hatta düşme riskini arttırır. Diyelim ki kolonoskopi yapıldı ve bir polip bulundu. Birçok polip kanserli değildir veya kansere dönüşmeleri yıllar sürer. yetmiş yaşın üzerinde bir bireyde yavaş gelişen bir polip bulunması durumunda, bu polipin hayat beklentiniz süresince kansere dönüşüp size zarar verme olasılığı oldukça düşüktür. Ancak teşhis konulduğunda genellikle çıkarılması için bir müdahale yapılır. Bu da yine bir risk taşır. Eğer bağırsak kanseri için yüksek riskli bir durumunuz yoksa, örneğin ailede genç yaşta bağırsak kanseri öyküsü bulunmuyorsa veya kendinizde açıklanamayan kanama dışkılama alışkanlığında değişiklik, kilo kaybı gibi belirtiler yoksa, rutin kolonoskopi yerine daha az invaziv tarama yöntemlerini tercih etmek daha akıllıca olabilir. Örneğin dışkıda gizli kan testi, Gaita Fit testi gibi daha basit ve güvenli yöntemler, bağırsak kanseri riskini taramada oldukça etkilidir ve herhangi bir şüpheli durumda ileri tetkikler için bir yol gösterici olabilir. Bu testler hem sizin için daha konforludur hem de kolonoskopinin getirdiği riskleri taşımaz. Özetle, eğer ciddi bir şikayetiniz yoksa doktorunuzla konuşarak kolonoskopinin sizin için gerçekten gerekli olup olmadığını sorgulayın. Belirtiye dayalı tetkikler çoğu zaman rutin ve stresli taramalardan çok daha faydalıdır. Pek çoğumuzun içim rahat etsin diye yaptırdığı ama aslında bazen gereksiz yere kaygımızı artıran bir konuya değinelim şimdi de. Aşırı detaylı genel kontroller ve gereksiz kan testleri. Çoğumuz sağlıklı hissetsek bile her şeyi baştan aşağı bir kontrol ettireyim düşüncesiyle doktora gideriz. Birçok kan testi, ultrason, röntgen, hatta bazen tomografi veya M R gibi ileri görüntülemeler istenir. Amacımız iyi niyetli. Vücudumuza ne var ne yok öğrenmek, olası bir sorunu erken yakalamak ama yetmiş yaşından sonra bu yaklaşım bazen faydadan çok zarar getirebilir. Neden mi? Bu tür kapsamlı ve sebepsiz taramalar çoğu zaman tesadüfi bulgular denilen durumlara yol açar. Yani vücudunuzda aslında hiçbir şikayete neden olmayan, iyi huylu veya yavaş ilerleyen, hayatınızı etkilemeyecek küçük nodüller, kistler veya başka anormallikler bulunur. Örneğin akciğerde küçük bir nodül, böbrekte bir kist veya tiroidde bir büyüme. Bu tür bulgular çoğu zaman tamamen zararsızdır ve bir tedavi gerektirmezler.
Akciğer ancak bir kez tespit edildiğinde doktorlar çoğu zaman ne olur ne olmaz diyerek daha fazla tetkik, daha fazla görüntüleme, hatta biyopsi gibi invazif işlemler önerebilirler. Bu durum hasta için büyük bir endişe ve kaygı kaynağı olur. Acaba kanser miyim? Ya başıma bir şey gelirse düşünceleri kişinin huzurunu kaçırır. Gereksiz yere hastane koridorlarında geçirilmiş zaman, tekrarlanan randevular, ek testlerin maddi yükü ve en önemlisi bir hastalık etiketiyle yaşama korkusu kişinin yaşam kalitesini ciddi anlamda düşürebilir. Üstelik her görüntüleme testi, özellikle tomografi gibi yöntemler, vücuda belirli miktarda radyasyon verir. Bu radyasyonun uzun vadeli etkileri yaşlı bireylerde daha belirgin olabilir. Bir şikayetiniz yoksa, genel bir tarama için bu kadar detaya inmek yerine, doktorunuzla konuşarak size özel, gerçekten gerekli olan testleri yaptırmak çok daha akıllıca. Örneğin, düzenli tansiyon ve şeker takibi gibi temel kontroller çoğu zaman yeterlidir. Eğer yeni bir ağrı, açıklanamayan kilo kaybı, sürekli yorgunluk gibi spesifik bir şikayetiniz varsa, elbette bu şikayetin üzerine gitmeli ve ilgili testleri yaptırmalısınız. Ama her yerime bakılsın düşüncesiyle yapılan geniş çaplı ve gereksiz testler sizi sağlıklı olsanız bile hasta hissettirebilir ve gereksiz yere strese sokabilir. Önemli olan vücudunuzu dinlemek ve belirtilere göre hareket etmektir. Her şeyi bilme hırsıyla gereksiz bir test sarmalına girmek değil. Ve gelelim son konumuza. Bu da aslında bir testten ziyade test sonuçlarının ne kadar agresif yorumlanması gerektiği ile ilgili bir konu. Aşırı agresif kan basıncı ve kolesterol yönetimi. Birçoğumuz kan basıncımızın ve kolesterolümüzün belirli hedef değerlerde olmasının gerektiğini biliriz. Genç ve orta yaşlı bireyler için bu değerleri sıkı bir şekilde kontrol altında tutmak, kalp krizi, felç gibi ciddi sorunların önlenmesi açısından çok önemlidir. Ancak yetmiş yaşından sonra bu hedeflerin ne kadar sıkı olması gerektiği konusu yeniden değerlendirilmelidir. Çok agresif, yani çok düşük kan basıncı veya kolesterol hedefleri yaşlı bireylerde faydadan çok zarar verebilir. Neden ne? Öncelikle kan basıncından bahsedelim. Tansiyonun çok düşük seviyelere indirilmesi özellikle yaşlılarda baş dönmesi, denge kaybı ve düşmeler gibi ciddi risklere yol açabilir. Düşmeler yaşlılarda kalça kırığı gibi çok ciddi yaralanmaların ve hatta ölümlerin en önemli nedenlerinden biridir. Bir agresif tansiyon ilaçları vücudun kan akışını düzenleme yeteneğini bozabilir. Özellikle ayağa kalkarken tansiyonun aniden düşmesine neden olabilir. Ortostatik hipotansiyon. Bu da günlük yaşam aktivitelerinde, örneğin tuvalete giderken veya mutfakta iş yaparken dahi düşme riskini arttırır.
Bazen de tansiyonu çok düşürmek, beyne, kalbe ve böbreklere yeterli kan akışının gitmemesine neden olarak organ hasarını tetikleyebilir. Yani bir yandan kalp krizi riskini azaltmaya çalışırken, bir yandan da düşme veya organ yetmezliği riskini artırmış olabilirsiniz. Gelelim kolesterol yönetimine. Yüksek kolesterolün kalp ve damar hastalıkları için bir risk faktörü olduğu tartışmasız bir gerçek. Ancak yaşlı bireylerde, özellikle de kalp hastalığı geçmişi olmayanlarda, kolesterolü çok düşük seviyelere çekmek için güçlü ilaçlar, statinler kullanmak bazı yan etkileri de beraberinde getirebilir. Kas ağrıları, kas güçsüzlüğü, karaciğer fonksiyon testlerinde bozukluklar, hatta nadiren de olsa hafıza sorunları gibi yan etkiler görülebilir. Bu yan etkiler, yaşlı bireylerin yaşam kalitesini önemli ölçüde düşürebilir. Ayrıca yaş ilerledikçe vücudun ilaçlara tepkisi değişir ve çok sayıda ilaç kullanımı, polifarmasi, ilaç etkileşim riskini arttırır. yetmiş yaşından sonraki hedefler genellikle daha esnek olmalıdır. Amaç en uzun ömrü yaşamak değil, mevcut yaşam kalitesini en üst düzeyde tutmak ve rahat bir yaşam sürmektir. Doktorunuzla konuşurken tansiyon ve kolesterol hedeflerinizin sizin yaşınıza, genel sağlık durumunuza, diğer hastalıklarınıza ve yaşam kalitenize göre belirlenmesi gerektiğini unutmayın. Belki de biraz daha yüksek bir tansiyon veya kolesterol değeri size daha az ilaç yan etkisi ve daha güvenli bir yaşam sunacaktır. Bu konuda doktorunuzla açık ve dürüst bir diyalog kurmak sizin için en doğru kararı almanıza yardımcı olacaktır. Sizlerle yetmiş yaşından sonra sağlığımız için bazen daha azının aslında daha çok olabileceği üzerine konuştuk. Prostat, meme ve bağırsak taramalarından tutun da gereksiz detaylı genel kontrollere ve kan basıncı, kolesterol gibi değerlerin çok agresif yönetimine kadar pek çok konuyu ele aldık. Gördük ki her testin, her müdahalenin özellikle de belli bir yaştan sonra faydalarıyla birlikte getirdiği riskler de var. Ve bazen bu riskler elde edilecek potansiyel faydaları aşabiliyor. Unutmayın, bu demek değil ki doktorunuza gitmeyin ya da sağlığınızı önemsemeyin. Tam tersine, bu doktorunuzla daha derin, daha anlamlı sohbetler yapmanız, tedavilerin ve testlerin sizin kişisel durumunuza, hedeflerinize ve yaşam kalitenize ne kadar uygun olduğunu sorgulamanız için bir davettir. Sağlık kararları bir kişinin yaşına, genel sağlık durumuna, yaşam beklentisine, hatta kişisel değerlerine ve önceliklerine göre şekillenmelidir. Section bir birey için en iyi olan yetmiş yaşındaki bir birey için en iyi olmayabilir. Eğer yaşam kalitenizi düşürecek, sizi endişeye boğacak veya fiziksel olarak yoracak bir test veya tedavi söz konusuysa bunu doktorunuzla açıkça konuşmaktan çekinmeyin. Belki de sizin için en doğru yol daha az invaziv, daha az stresli bir takip yöntemidir. Ya da belki de belirli bir durumu bilmek, o durumu tedavi etmenin getireceği yükten daha fazladır.
Asıl sürprizse şuydu.
yetmiş yaşından sonra sahip olabileceğiniz en değerli sağlık aracı vücudunuzu dinlemek. Doktorunuzla açık ve dürüst bir iletişim kurmak ve her testin, her ilacın sizin için gerçekten gerekli olup olmadığını sorgulamaktır. Çünkü bazen en iyi tedavi hiç tedavi olmamaktır. Bazen en iyi teşhis vücudunuzun size ne anlattığını anlamaktır. Kendi vücudunuzun bilge fısıltılarını duymak, sizi gereksiz testlerin de stresin tuzağından kurtarabilir. Doktorunuzla bir takım gibi çalışın. Sorular sorun, endişelerinizi dile getirin ve kararları birlikte alın. Unutmayın, sizin sağlığınız ve yaşam kaliteniz her şeyden değerli. Kimsenin size yaşınız ilerlediği için sürekli bir şeyler araştırma veya tedavi etme baskısı hissettirmesine izin vermeyin. Odak noktanız, kalan yıllarınızı en dolu, en sağlıklı ve en huzurlu şekilde yaşamaktır. Bu bilgileri paylaştık çünkü birçok kişinin bu konuda yeterince bilinçli olmadığını biliyoruz ve gereksiz yere acı çektiğini görüyoruz. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Daha önce gereksiz olduğunu düşündüğünüz bir test yaptırdınız mı? Ya da bir tedaviden sonra pişmanlık duydunuz mu? Yorumlarda bizimle paylaşın. Sizin deneyimleriniz başkalarına ışık tutabilir ve benzer durumdaki kişilere rehberlik edebilir. Deneyimlerimizi paylaşarak birbirimize destek olabiliriz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olur ve bu tür önemli bilgilerin yayılmasına katkıda bulunur. Ve tabii ki sağlığınızla ilgili daha fazla değerli bilgi almak, bilinçli seçimler yapmak ve hayat kalitenizi artıracak içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Abone olduğunuzda yeni videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Unutmayın, yaş almak bir ayrıcalıktır ve bu ayrıcalığı en sağlıklı, en huzurlu şekilde yaşamak sizin elinizde. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın ve kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın.